Çitin adı çeper, oğlak da gıdik. Taya kurik derler, köpeğe gudik. Fasulye lobya, bulgura hedik, mantıya da hınger diyorlar bizde. Teliz çuval demek, pingil de folluk, bütüne tomari, tuluma tuluk, civcivlere cücük, hindiye culuk, patatese de kartol diyorlar bizde. Un çorbası herle, ahır bizde kom, bacaya buhari, levyeye lom, dantel tentene, tuman ise don, bedduaya gargış diyorlar bizde. Sofra bezi dostlar, samanlık merek, demine baya, sergene terek, çaydanlığa çaymik, kovaya külek, havluya da peşkil diyorlar bizde. Sandalye iskembe, katı ise perk, bilmeceye mesel, nadasa herk, masal hekat iken at arkası terk, yüz örtmeye yaşmak diyorlar bizde. Dilsizin adı lal, görmeyen kor, yoğurt suyu süzük, öksürük de çor, banyo yapmak çimmek, peynirde lor, mızıkçıya cığız diyorlar bizde. Sos, anık ve urba, kirişe hetil, geçen yıla bıldır yatağa mitil, kahverengi kavut, bakraca stil, yolluğa da çeçim diyorlar bizde.
Elbise entari, yumağa kelep, koyunlara davar, sürüye celep, çamaşıra esbab, çapraza verep, rüzgara da ülüzgar diyorlar bizde. Mandalara camış, kediye pisik, sofralar peşkin, danaya mozik, kuzu ile dananın yattığı yer kozlik, divana da seki diyorlar bizde. Dağ erigi sarul, çeşmeler göze, annemiz abadır, teyzemiz eze, halalara bibi, tazeye teze, bayata da kerti diyorlar bizde. Kardelen T V Erzurum stüdyolarından herkese saygı, sevgi, hürmetle iyi akşamlar dileğiyle programa başlıyorum. Değerli izleyiciler, iki hafta önce başlatmış olduğumuz Zekai Aydın'la Gurbetten Sıla'ya şiir programı bir değişiklik yaptık. Pazar gününden cuma akşamlarına aldık ve bundan sonra her cuma, her cuma akşamı saat yirmi birde Türkiye saatiyle, Almanya saatiyle yirmide siz değerli Kardelen T V izleyicilerinin huzurlarında olacağız. Evlerinize misafir olacağız. Şiirlerimizde, türkülerimizde. Evet değerli misafirler, ben böyle bir rahat oturayım. Bugün e, buraya gelmeden önce bana çok değerli iki tane müzisyen kardeşimle görüşmüştüm. Onlar benim konuğum oldu bugün. Onlarla beraber sizlere güzel bir şeyler yapacağız. Ben onları size tanıtmak istiyorum. Genç kardeşlerim, üniversite öğrencileri. Meyde Ahmet Şengül kardeşim. Ahmetciğim hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum programımıza bizi konuk.
Maşallah maşallah. Vallahi çok mutlu oldum sizleri böyle güzel üniversite.
Eyvallah. Sizin gibi değerli bir abimize e, eşlik etmek bizim için bir onurdur. <laughs> Sizi ilk dinlediğimde bayağı etkilenmiştim.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
E, sosyal medyadan e, paylaşımda bulunmuştum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Burada sizinle birlikte olmak gerçekten bana <laughs> gurur verici oldu. Böyle değerli, otantik bir sesle birlikte.
E, ben de sizin gibi böyle değerli müzisyenleri böyle programlarımda Türkiye'ye tanıtmak, Avrupa'ya tanıtmak, e, güzel bir şeyler yapmak. Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Dilersen mikrofonu kardeşime verelim. O da gitarıyla bana eşlik edecek. Yunus Deryalı kardeşim. Kendisi lise müzik bölümünde okuyorsun.
Evet. Evet.
Kendini tanıt bakalım.
Ee, Ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde öğrenciyim. Son sınıfım.
Evet.
E, bu yarışmaya Ahmet abim sayesinde, yani programa Ahmet abim sayesinde başvur geldim. Program çok güzel. Yani şu andan bile ısındım.
İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler olacak.
Sıcaklıkla inşallah sürer.
Evet değerli izleyiciler, dediğim gibi her hafta Cuma akşamı saat yirmi birde canlı yayında Kardelen T V ekranlarından sizlerin evine misafir olacağız. Güzel şiirlerim olacak, önümüzdeki programlarda güzel konuklarım olacak. Onlarla beraber size güzel bir şeyler vermeye çalışacağız. Bu arada S M S'lerinizi bekliyorum. E, Kardelen T V yazıp boşluk bırakıp otuz dokuz altmış dokuza göndereceksiniz. Bakalım bugün beni seven kaç kişim varmış, beni e, onurlandıracak, böyle bol bol mesaj gönderecek insanlardan e, şey bekliyorum ben. Hemen bir güzel bir şiir daha alalım. Ondan sonra yine sohbetlerimiz olacak. Evet. Yine güzel bir gurbet şiiri. Hep hasret çektim senden ayrı düşeli. Yazın başka, kışın bir başka Erzurum. Yaşamanın bile tadı yok senden ayrı düşeli. Güzelim başka, çirkinin bir başka Erzurum. Görmedim senden olup da saygıda kusur edeni. Küçüğüm başka, büyüğüm bir başka Erzurum. Ne hastalık gördüm sende, ne de kara bir gün. Güneşin başka, ayın bir başka Erzurum. Ne bildiysem senden öğrendim bu genç yaşımda. Kültürün başka, örfün bir başka Erzurum. Öpüşmek, sevişmek yok senin aşkında. Sevdan başka, sevdalığın bir başka Erzurum. Kalleşlik yok senin yiğit insanında. Gencin başka, ihtiyarın bir başka Erzurum. Manken gibi yürümez senin kızların. Anaların başka, babaların bir başka Erzurum.
Kalleşlik yok senin yiğit insanında. Gencin başka, ihtiyarın bir başka Erzurum. Manken gibi yürümez senin kızların. Anaların başka, babaların bir başka Erzurum. Gezmeye doyulmaz senin yolunda. Dağın başka, taşın bir başka Erzurum. Bar oynamak bile sana mahsus. Davulun başka, zurnan bir başka Erzurum. Tek acın ölümdür, o da Allah'ın emri. Ölüm başka, sağın bir başka Erzurum. Sevincin düğündür mahşere denk. Gelinin başka, damadın, damadın bir başka Erzurum. Bir başka Erzurum, bir başka Erzurum. Güzel bir gurbet şiiriyle devam ettik. Değerli izleyiciler, programımızda canlı yayın bağlantılarımız olacak. Canlı yayın telefon görüşmelerimiz olacak. Bir telefonumuz varmış. Alo. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ahmet Yaptırmış. Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız başkanım, iyi misiniz?
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizin aracılığınızla tüm arkadaşlara, ekran başındaki tüm hemşerilerime iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sağ olun. Nasıl, iyisiniz?
Vallahi iyiyiz tabii, biraz heyecanlıyım başkanım. Böyle ilk defa bir canlı yayın programlarını yapmaya başladık. İnşallah sizlerin desteğiyle güzel bir şeyler yapacağız. Güzel programlar yapmaya çalışacağız.
Siz, siz her şeyin üstünden rahatlıkla geleceksiniz. Sıkıntı olmaz inşallah.
E, sağ olun, sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Bir arzunuz, bir isteğiniz, bir şey.
Bugün ikinci, ikinci yayınınız e, gayet samimi, güzel bir program oluyor.
E, evet.
İnşallah çok daha güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
Ben başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olasınız.
İyi olacak. Bizim üzerimize de ne düşerse başımızın üstüne.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Böyle haftada bir beni izlerseniz ise
Ben şuna inanıyorum ki bütün hemşerilerimiz Hemşerilerimizin yüreği sizinle atacak inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım. Eğer ki beğendirebilirsek ne mutlu bize. Sağ olun.
Ya güzel güzel programımız oluyor. Samimice bir program.
E, siz beni tanırsınız, bilirsiniz. Ben böyle biraz e, natür bir insanımdır. E, doğal bir insanımdır. Elimden geldiği kadar da böyle doğal sunmaya çalışacağız. Evet.
Sizin Erzurum'a olan samimiyetinizi, sevginizi herkes biliyor. Biz çok daha iyi biliyoruz. Çünkü geçmişte ta Almanya'dan falan dostluğumuz var. Biz geldik, sizin oradaki programlarınıza da katıldık.
Sağ olun.
Erzurumlular adına, dadaşlar adına. İnşallah buradan da tüm Almanya'da, dünyanın her yerinden izleniyorsunuz. Ben yine diyorum, çok güzel program olacak. Çok samimice e, devam eden bir program.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Ben çok iyi olacağına inanıyorum.
Sa sa
Ee, siz çok temiz kalpli, yürekli bir dadaşsınız.
sağ olun.
İnşallah bütün dadaşların desteğiyle güzel program olacak.
Allah'a.
Ben bu manada sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız katıldığınız için. Bir isteğiniz var mı bir şiir özel olarak? Ama sizin için okuyacağım birazdan.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Peki. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet değerli misafirler, işte zaman zaman böyle değerli dostlarımızla da canlı telefon bağlantıları yapacağız. Güzel e, sohbetlerimiz olacak, güzel şiirlerimiz olacak. Ahmet, ben e, gelirken biri dedi ki Ahmet'in çok güzel bir sesi var dediler. Ondan da bir türkü dinlesek dediler. İstersen güzel bir türkü de senden dinleyelim. Sonra ben şiir okurum. Tamam mı canım? Hadi senden güzel bir türkü dinleyelim.
Kevser ırmağında saki olan yar, bir bardak dem ikram etmez mi oğlan? Kevser ırmağında saki Olan yar bir bardak dem ikram etmez mi ola? Sıratın yolunu iyi bilen yar benim de elimden tutmaz mı ola? Sıratın yolunu iyi bilen yar benim de elimden tutmaz mı ola? Aman medet medet gel ki dardayım. Sorma hallerimi garip haldayım. Cehennemden daha garip haldayım. Yanarım yandığım yetmez mi ola?
Sağlık. Vallahi çok güzel, çok güzel.
Heyecanımız yüksek. Hatalarımız olursa şimdiden affola.
Yok güzel, güzel. Çok beğendim. Şimdi değerli izleyiciler, ben bir on on beş yıl oldu bu şiirlerle e, gündeme geldim. Tabii orada benim ilk C D'mde okuduğum bir şiirim vardı. Sen de diyeceğim ben de herifem diye. Bugün e, Erzurum'da birkaç tane eş dost arkadaşla görüştüm de dediler ki ya o şiiri okuma. Sen o şiiri okuduğun zaman biz eve gittiğimiz zaman bizim evde e, hanımlar bize şey ama ben Erzurum'daki bacılarımın veyahut da e, Türkiye'de değil her yerde yaşayan böyle bacılarımın duygularını dile getiren bir şiirim var benim. Sen de diyeceğim ben de herifem. Bu da rahmetli Zinnur hocamın şiiriydi. Onu okuyalım. Sabahtan çıxır da evden gidirsən, bilmirəm nə edir, nələr edirsən. Herkes er gələndə sən geç gəlirsən, sən də deyəcəksən, ben də herifəm.
Gelir yiyir içir hemen yatırsan, nanca saklasam da göze batırsan, bir de utanmadan çalım satırsan, sen de diyeceksen ben de herifem. Çoluk çocuk yüzün haftada görür. Babam nerede diye meleşir durur. Bunca ilgisizlik kafamı yorur. Sen de diyeceksen ben de herifem. Otel mi sanırsan burası evin? Ayağın kır otur bizinen sevin. O ki kazanmışsan bakmak görevin. Sen de diyeceksen ben de herifem. Yetmir getirdiğin ekmeğin aşın. Neden saklanır gizlirsen bizden başın? Ev bezginleri mi senin yoldaşın? Sen de diyeceksen ben de herifem. Ne düğün bilirik ne bir seyrani. Yakının hısımın dostların hani? Boş mu buldun dolanırsan meydanı? Sen de diyeceksen ben de herifem. Aklını başına topla bize sahip çık. Ey gezdin dolandın bıkmadıysan bık. Bilirsen sen bize, biz de sana layık. Sen de diyeceksen ben de herifem. Ben de herifem. Ben de herifem. Şimdi değerli izleyiciler, ben bu şiiri bazen okuduğum zaman böyle e, beni tanıyan veyahut da bulunduğum ortamdaki böyle değerli bacılarımız, ablalarımız diyor ki vallahi ağabey bu şiiri sen sanki bizim herif için yazmışsan. Bizim herif aynı senin şiirindeki gibi. Evet Ahmet, bir, bir telefonumuz varmış. Alo.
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 İyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım. Recai Acar İstanbul'dan. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız Zekai Bey?
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Kardelen Televizyonu'na, çalışanlarına teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ekranları başında bizi izleyen bütün seyircilere, izleyicilere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz İstanbul'a başkanım.
Teşekkür ediyorum Zekai Aydın. Sen bizim için bir değersin.
Evet.
Gerçekten Avrupa'da veya Türkiye'de Erzurum şivesiyle şiir okumak, o Zinnur Tiryaki'nin şiirlerine can vermek hakikaten bizi çok duygulandırıyor.
Evet, evet.
Bizim kültürümüzü, şivemizi, efendim duygusallığımızı dünyaya tanıtıyorsun. Gerçekten sana çok teşekkür ediyorum ve bu konuda da sana müteşekkirim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Bizim her şeyimizde olan bir kardeşimizsin, bir ağabeyimizsin. Bu vesileyle de sana gerçekten teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Nasıl programımıza hoşuna gidiyor mu başkanım?
Tabii
Seyrediyor musun?
şu an programını seyrediyorum. Dernekteyim, Erbirder'deyim. Arkadaşlarla birlikte seyrediyoruz. Kimse de gitmedi. Dedim ki Zekai Aydın'ın bu akşam programı var. İzleyelim. Gerçekten bu imkanları sana veriyorlar. Vermelerinde de teşekkür ederim Kardelen T V'ye veya bundan sonraki şu Erzurum televizyonları nerede ne varsa ulusal medyada T V sekizde seni görmek istiyoruz Zekai Aydın.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Gerçekten öyle. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Ben e, kendi memleketimden, kendi memleketimizin kanalından hemşerilerimize program yapmaya çalışıyoruz.
Bakın, bakın ben bir şey daha söylüyorum buradan.
İnşallah da başarılı olacağız başkanım sizlerin desteğiyle.
Sizi, sizi, sizin başarınıza inanıyorum, inşallah da olacaksın. Ben şurada da şunu söylüyorum. Ee, sadece İstanbul'daki değil, Türkiye'deki Erzurum derneklerinin, vakıflarının, federasyonlarının da bir nebze de olsa bu tür programlarda sizleri görmek hakikaten bizi rahatlatıyor. Çünkü kendimizi dinliyoruz. Çünkü şiirler bizim için çok önemli.
İnşallah, inşallah. Sağ olun başkanım.
Sen gerçekten iyi bir şairsin. Sana, ekibine, televizyon çalışanlarına ve bütün hemşerilerime sevgi saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum Zekai Aydın.
Sağ olun başkanım. Ben de buradan hep bütün oradaki arkadaşlarıma sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olasın başkanım. <coughs> Evet işte zaman zaman böyle ta İstanbul'dan da değerli dostlarımız arıyor. Sağ olsunlar. Ee, bir şiir daha okuyayım mı? Biraz önce e, ben bir sen de diyeceğim ben de herifem diye şiir okudum ama bu, bu şiirde de böyle hanımlar hep kocalarına karşı veyahut da eşlerine karşı işte bak siz böylesin ama ben bir güzel de bayanlar için bir şiirim var. El Kızları diye. Sen güzel bir fon müziği yap, onu da okuyalım.
Eskiden evimizde ne güzeldi halımız. Seriliydi kilimimiz halımız. Evin tek söz sahibiydi babamız. Şimdi bize hükmedir el kızları. Sezai Zekai bir yatakta yatardık. Sekiz kaşık bir tabağa batardık. Haber gelse dağı taşı aşardık. Şimdi kardeşi kardeşe vurdurur el kızları. Ah güzelim, nereden akır bu derenin suyu? Birinin benzemiyor ki kardeş birine huyu. Ah nedim kötü gelinlerin köküne kezzap suyu. Anayı evlada küstürür el kızları. Babayı evlada küstürür el kızları. El kızları. Evet değerli izleyiciler, e, şimdi bir başkadır Palandöken'in karı. İzleyelim reklamları ve reklam arasına gidiyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz.